Gitsen de geleceğim hep, ölürüm inan bitti diyeceğime. Ben adındaki bir heceyim hep, bir gündüzüm bir geceyim hep. Hiç inanmadım biteceğine, beni böylesi uçuruma iteceğine. Yazmasaydın sileceğine, ah böyle zamansız gideceğine. Üşürüm yoksan sevgilim olsan, gelip başını yine omzuma koysan. Başım belada seni kime sorsam, gözlerim yaş değil seninle dolsa. Üşürüm yoksan sevgilim olsan, gelip başını yine omzuma koysan. Başım belada seni kime sorsam, gözlerim yaş değil seninle dolsa. Bugünüme dair hep seni okudum, yarınıma naziren hep yine olurum. Bugün yine başımı belaya soktun, olsun varsın belalın olurum. Yetmez mi değmez mi boynun bükülmez mi, İçindeki inat keçi hiç tükenmez mi? İçimdeki yaralar hep senin hatıran, bir dolu dizgin hayalin batıran. Bugünüme dair hep seni okudum, yarınıma naziren hep yine olurum. Bugün yine başımı belaya soktun, olsun varsın belalın olurum. Yetmez mi değmez mi boynun bükülmez mi, İçindeki inat keçi hiç tükenmez mi? İçimdeki yaralar hep senin.